Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere CapCut'ın yapay zeka uygulamalarından bahsedeceğim. Gerçekten mükemmel yapay zekalar geliştirmeye devam ediyor CapCut. CapCut'ın sitesinden, tarayıcıdan giderek hesabınıza giriş yaparak bu yapay zekalara erişebilirsiniz arkadaşlar. Burada yapay zekaları görebilirsiniz. Şu an P C uygulamasından veya kendi uygulamasından olmuyor. Sadece, e, sitesi üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada siteye geldiğiniz zaman zaten hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Burada buradan sihirli araçlar kısmını en aşağıda görüyorsunuz. Buradan geliyorsunuz, sihirli araçlar kısmına tıklıyorsunuz ve karşınıza birçok yapay zeka çıkıyor. Gerçekten inanılmaz işinize yarayacak yapay zekalar var. Her çeşitten, her sektöre, her şeye özel yapay zeka geliştirmişler. Fakat şunu söylemeliyim, en önemli noktalardan birisi bu. İngilizce kullanmanız lazım. Tabii Türkçe destekliyor, Türkçesi de var. Fakat ben Türkçeyi almıştım siteyi. Birçok yapay zeka gitti ve nereye gittiğini anlamadım. Ee, acaba dedim kullanım hakkım mı bitti yoksa, e, işte deneme sürümü müydü vesaire. Onu araştırdım, çözmeye çalışıyordum. Sonra sitesinden baktım ve öğrendim ki bazı yapay zekalar sadece İngilizceyi desteklediği için burada Türkçe kullanırsanız gözükmüyor. O yüzden bütün yapay zekalara erişmek istiyorsanız kesinlikle İngilizce kullanın. Yapay zekalara baktığımız zaman burada videolar için yapay zekalar var, görseller için yapay zekalar var, iş için yapay zekalar var arkadaşlar. Burada iş için de gerçekten mükemmel yapay zekalar var. Mesela bir ürün satıyorsunuz. Bu ürünün arka planlarını silebiliyorsunuz. Aynı anda birçok ürünü silebiliyorsunuz. Burada bir yapay zeka karakterimizi oluşturabiliyoruz. Ürünlerin arka planlarını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ürününüzün nerede, yani akıllı mock-up'lar dediğimiz, yani ürününüzün sergilemek istiyorsunuz. Farklı farklı arka planlar ekleyebiliyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yazıdan video oluşturabiliyor. İlk olarak bunu göstermek istiyorum. Yazıdan video oluştur. Tabii bu diğer yapay zekalar gibi değil. Size gösterdiğim diğer yapay zekalar direkt görseli gerçekten video çeviriyordu. Bu öyle değil. Bu yazıdan yazı yazıyorsunuz. Bu yazılara uygun görseller ekliyor arka plana. Buraya bir metin giriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani sıfırdan bir görsel ya da bir video oluşturmuyor. Sadece editli video gibi düşünün. Yazdığınız metne göre görseller oluşturuyor, seslendirme oluşturuyor ve küçük bir slide gösterisi gibi düşünebilirsiniz. Buradan metnimi yazdım. Yapay zeka ile ilgili kısa bir açıklama var burada. Oluştura tıklıyorum. Burada karşımıza böyle bir yer geliyor. Akıllı oluşturma var, bir de custom var. Burada custom dediğiniz zaman görüntü oluşturmuyor. Sadece seslendirme yapıyor. Görüntüyü sizin eklemenizi istiyor. Smart derseniz görüntü de oluşturuyor. Buradan seçeneklerimiz var. on altıya dokuz size'ı seçebilirsiniz. Dikey veya yatay. Ve aşağıda ses var. E, e, aksan var ve kadın erkek sesleri seçebiliyorsunuz. Burada seçimimizi yapalım ve oluştura basalım. Dediğim gibi sıfırdan video oluşturmuyor kesinlikle. Yani videoları hareketlendirmiyor. Buradaki video editli video, slide tarzında konunuzla alakalı mesela bir araştırmanız var, bir konunuz var. Bununla alakalı görsellerle bir anlatım oluşturuyor. Bakalım oluştursun.
Artificial intelligence.
Bakalım videomuzu oluşturdu.
Artificial intelligence, from an idealized perspective.
is an artificial operating system that exhibits higher
Evet arkadaşlar, videomuzu oluşturduk. Arka plana konumuzla alakalı görseller eklemiş, altyazı eklemiş, küçük bir müzik eklemiş ve seslendirme yapmış. Bunu buradan export edebilirsiniz. Yine geri geldiğimiz zaman, çıktığımız zaman burada tekrar oluştur diyoruz. Bu sefer custom'ı seçerseniz yine seslendirme yapıyor. Arkaya müzik ekliyor fakat görsel oluşturmuyor bu sefer. Görsel sizin eklemenizi istiyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani görseller hoşunuza gitmiyorsa buradan kendiniz de oluşturabilirsiniz. Seslendirmeyi yapsın. Bakalım nasıl oluşturacak. Evet, seslendirme yaptıktan sonra arkadaşlar video editöre yönlendiriyor sizi. Video editörden buradan düzenleme yapabiliyorsunuz. Görsel ekleyebiliyorsunuz. Sadece seslendirme ve altyazı var. Görsel yok. Bakalım hatta şöyle bir.
artificial intelligence from an idealized
Bakın görsel eklememiş. Buradan dediğim gibi videolar oluşturabilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Bunu oluşturduktan sonra buradan tekrar gelip burada görüntü oluşturma kısımlarımız var. Burada görüntü üzerinde oynamalar yapabiliyorsunuz. Arka plan silebiliyorsunuz. Görüntü kalitesini yükseltebiliyorsunuz. Görüntüleri renklendirebiliyorsunuz. Bir sürü özellik var burada. Ve yazıdan görüntü oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yazıdan bir görüntü oluşturalım. Bu içeriğe uygun oluşturalım yine. Bu görüntüleri kendimiz ekleyelim. Böyle yapalım. Bakalım bize nasıl bir görüntü oluşturacak. Buradan görüntüler oluşturabilirsiniz. Başka şöyle göstereyim tekrar. Yine ürünleriniz varsa ürünler üzerinde aynı anda birçok ürünün arka planı silebiliyorsunuz. Gayet güzel özellikler mevcut. Burada video özelliklerimiz de var. Yine videoda mesela bu çok güzel bir özellik. Yani hareketli bir videodan, hareketli bir içerikten arka planı silmesi gerçekten çok güzel. Yani video arka planını gayet güzel siliyor. Birazdan onu da göstereceğim. Burada yine video genişletme, video üzerindeki kaliteyi yükseltme, hareketli çok fazla sarsıntı varsa bir videonuzda onun sarsıntısını gideriyor. Gerçekten güzel yapay zeka uygulama var. Hepsini tek tek gösterirsem video çok uzayacak. O yüzden hepsini tek tek göstermeyeceğim. Siz gidip deneyebilirsiniz. Tamamen ücretsiz zaten. Burada mesela görsellerimizi oluşturdu. Az önceki metnimize uygun görseller. Bunları yine buraya ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ekleyelim hatta. Az önceki görselleri bu şekilde buraya ekleyebiliriz.
artificial intelligence artificial intelligence from an idealized perspective is an artificial oper
Videolarınızı bu şekilde kendiniz de görseller oluşturarak yapabilirsiniz. Bunları kapatalım. Bir de avatar oluşturmayı göstereyim sizlere. Buraya geldiğiniz zaman yine A I karakter var arkadaşlar. Karakter oluşturmaya tıklıyorsunuz. Yine video editörü yönlendiriyor. Burada karakterler var. Buradan istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. İşte e, sabit duran karakterler var. Erkek, kadın veya hareketli karakterler var. Mesela buradan bir tane ekleyelim. Büyütüp küçültme yapabilirsiniz buradan. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle konuşturalım.
Hey, good to see you.
Evet, burada yürüyen bir karakterimiz var şu anda. Bunu seslendirmeyi buradan yapıyoruz arkadaşlar. Burada metin kısmı var. Metin kısmına istediğiniz, mesela az önceki metnin birazını, hepsi çok uzun olur ama Tabii kısmını yazalım. Seslendirmenin üzerinde burada yine karakterin ne kadar uzun, kısa olmasını istediğinizin, yani ekranda ne kadar yer kaplamasını istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. Sadece bir daire şeklinde de yapabilirsiniz bu şekilde. Biz şimdilik full body yapalım ve buradan oluştura, buradan yine ses ayarlarını yapabilirsiniz. Yine aynı sesle oluşturmak istiyorum ben. Buradan oluştura bastığınız zaman karakteri seslendiriyor ve ağız hareketlerini, mimiklerini sese uygun yapıyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Bu tür yapay zekalar genelde ücretli oluyor ya da filigran ekliyor arkadaşlar. Burada tamamen ücretsiz olması, yani CapCut bu işi gerçekten yapmış ve daha da gelişecektir. Bu tür yapay zekalar kullandım arkadaşlar. Gerçekten bundan kötü yapay zekalar bile ücretliydi ve filigranlıydı, yani filigran ekliyordu. Bu ücretsiz ve gayet güzel oluşturuyor. Yani buradan isterseniz haber kanalı oluşturun, isterseniz bir sunum şeklinde oluşturun, herhangi bir şeyi anlatan bir belgesel kanalı oluşturun. Gayet güzel ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Yine dikey ve yatay oluşturabilirsiniz videolarınızı. Buradan şu an videomuzu oluşturdu, yani seslendirmemizi yaptı.
Artificial intelligence.
Şu an metne uygun karakter hareketleri ekliyor. Onu da ekledi. Bakalım. Hatta şöyle yakınlaştıralım bir.
Artificial intelligence, from an idealized perspective.
Evet, gerçekten yani metne uygun, konuşmaya uygun ağız hareketleri ve mimikleri ekledi arkadaşlar. Ben gayet güzel çalıştığını düşünüyorum bunun. CapCut burayı yapmış yani. Buradan yine ayarlamalarımız var. Burada opacity var arkadaşlar. Mesela biraz kısabiliriz. Çok hafif görüntü ya da tamamen açabilirsiniz. Buradan büyüklüğü, küçüklüğü ayarlayabiliyorsunuz. Onun aşağısında da arka plan renklerini değiştirebiliyoruz. Tamamen arka plana, hatta buradan farklı şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Farklı farklı arka planlar ekleyebilirsiniz. Çocuklar için mesela eğitim videoları hazırlıyorsunuz. Ama biz ne ekleyeceğiz? Az önceki oluşturduğumuz görselleri ekleyeceğiz. Burada az önce görseller oluşturmuştuk. Buradan bunları ekliyorum. Önceki oluşturduğum iki görseli ve yerlerini değiştiriyorum. Üste gelecek şekilde.
Artificial intelligence.
Evet. Bunu biraz büyütelim. Bakalım.
Artificial intelligence, from an idealized perspective, is an artificial operating system that exhibits higher cognitive functions or autonomous behaviors.
Konuyu tamamen size bağlı. Siz değiştirebilirsiniz. Ama ben burada karakter şeyine odaklanıyorum. Gayet yani mimikleri, ağız hareketleri çok güzel. Seslendirme de gayet güzel. Buradan yine istediğiniz gibi ister haber kanalı açmış olun, ister herhangi bir kanal açmış olun. Buradan seslendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamanın da çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Burayı da kapatıyorum. Burada çok fazla uygulama var. Hepsini gösterirsem gerçekten video çok uzun olacak. Burada yine modeller falan var. Eğer Etsy gibi platformlarda satış yapıyorsanız mock-up'larınızı buralardan oluşturabilirsiniz. Ürünlerinize arka plan ekleyebilirsiniz. Burada bir tane daha uygulama göstereyim. Bu sefer de video kısmından göstereceğim. Burada videonun arka planını silebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da video kalitesi arttırabiliyorsunuz. Bunları tek tek siz incelersiniz. Deneyelim. Video arka planı silmeyi deneyelim. Buraya videomu yüklüyorum.
Video bu arkadaşlar. İndirmiştim ben. Bakın gayet hareketli bir video. Bunu arka planı silebilirse gerçekten mükemmel olur. Bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel silmiş bence. Yani bu hareketli videoyu bile bu şekilde silebiliyorsa buradan da renkleri değiştirebilirsiniz. Bir videodan arka plan silmek gerçekten zor ama mükemmel bir şekilde silmiş bence. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya buradaki yine edit kısmında, editör kısmından yine videoyu buraya aktardınız. Buradan remove background dediğiniz zaman arka plan silecektir bu şekilde. Benim en çok kullandıklarım yine burada e, görüntü kalitesi yükseltme ve arka plan silme arkadaşlar. Etsy'de ürün satanlar bilir. Görüntülerin kalitesini yükseltmemiz gerekiyor. Arka planı silmemiz gerekiyor. Yani ilk çıktığında çok iyi değildi ama şu an gayet iyi çalıştığını söyleyebilirim. Buradan görsel aktarıyoruz. Buradan mesela az önceki oluşturduğumuz görsel aktardıktan sonra dört K'ya kadar upscale edebiliyoruz arkadaşlar. Görüntülerin kalitesini arttırabiliyoruz. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunların hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Herhangi bir ücret yok. Kaydolup giriş yapabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu şekilde yapay zeka videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.